Bence Ilgar çok çabuk adapte olmuş Amerikan kültürüne.
Çok, çok çabuk.
Böyle aynen sünger gibi çekmiş böyle.
Önceden yaşıyormuş o.
Tam bir American boy gibi takılıyor yani şu anda.
Önceden yaşıyor. Evet, önceden, önceden.
Mesela o sizin aranızda böyle bir ayrılık yaratıyor mu? Mesela işte şey, o bu kadar adapte olmuşken sen işte eski kültürde kaldığını düşündüğün oluyor mu? Ona yetişemediğin.
Öyle bir hissiyata kapılmadım. Sadece şunu söylüyorum. Eğer Ilgar'cığım dedim, yabancı birisiyle, hani bu kelimeyi nasıl kullanılır ya da yerine ne kullanılır onu da bilmiyorum ama evlendiğin zaman geldiğin yeri unutturma diye bir serzenişte bulundum.
Hımm.
Valla omuzlarını şöyle yaparak bir cevap verdi. Onu da bilemiyorum. Dedim oğlum nereden geldiğini lütfen dedim çocuklarına dedim. Unutturma dedi.
Unutturma dedim.
Unutturma. Yani çünkü bizim bir kökümüz var dedim. Yani ne olursa olsun bir kökenimiz var. Bir yaşadığımız bir yer.